Elmacık Köyü sakinlerinden ve Gümüşova Ziraat Odası Başkanı Mafil Tavlı, koronavirüsü nedeniyle köy camisinden yapılan anons ile ilgili açıklamalarda bulundu. Tavlı açıklamasında köyde kısa süreli panik havası oluştuğunu belirtti. Ancak sonra her şeyin kontrol altına alındığını ifade etti. Koronavirüsü nedeniyle sokağa çıkma yasağı olduğuna yönelik yapılan anonsun ardından köyde hareketli saatler yaşandı.
Köyümüz karantinaya alınmış olup sokağa çıkmak yasaklanmıştır.
Daha sonra Düzce Valiliği hiçbir köyde karantina uygulaması bulunmadığını duyurması ile köyde yanlış anons yapıldığı ortaya çıktı. Köy sakinlerinden ve Gümüşova Ziraat Odası Başkanı Mafil Tavlı konu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Tavlı açıklamasında şu sözlere yer verdi.
İstanbul'da yaşayan bir bayan bu olay çıkınca köyündeki evine geldi. Rahatsızlanıyor, hastaneye kaldırıldı ve hastanede pozitif çıktı. Bu konuyla ilgili pozitif çıkınca kendi ailesiyle ilgili, çocuklarıyla ilgili de sağlık ocağımız tedbir aldı. Kaymakamlığımız tedbir aldı. Gerekenler yapıldı ve bu konuyla ilgili de işte köyde virüs var, evden dışarı çıkmayın diye cami imamımız da köy karantinaya alınmıştır diye bir haber geçtiler. Camide anons edildi. Bunun üstüne bu haber yayıldı. Şu anda bütün sağlıkçılarımıza teşekkür ederiz. Emeği geçenlerin hepsine. Bütün gerekli işlemlerin hepsini yapıyorlar. Hiçbir sorun yok. Bu konunun da hassasiyet gösteren Oksijen Medya'ya da teşekkür ederiz. Kendilerine hassasiyetle bu konunun üstünde basında durmakta.
Başkanım.